Barış ve Demokrasi Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Yusuf Başer, Yozgat Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, B D P grup önerisi aleyhine söz almış bulunuyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, siyasi partiler demokratik hayatın vazgeçilmez unsurlarından birisidir. Düşünce ve teşkilatlanma özgürlüğünü sağlamak için, Türkiye'nin açık toplum olmasını sağlamak için biliyorsunuz iki bin on yılında meclisimizde AK Parti grubu tarafından anayasa değişikliği ile ilgili olarak halk oylamasına yirmi altı maddelik bir kanun teklifinde bulunmuştu. Yine iki bin on referandumunda AK Parti olarak siyasi partilerin kapatılmalarının zorlaştırmak amacıyla da yasa çıkarmak için burada birçok milletvekili arkadaşlarımız var. Gece gündüz demeden mücadele ettiler. Ancak şu an bu grup önerisinde bulunan parti dahil olmak üzere, şu an mecliste bulunan diğer muhalefet partileri de dahil olmak üzere tamamı o zaman demokrasinin vazgeçilmez unsuru olduklarına inandıkları siyasi partilerin kapatılması için dolaylı olarak destek olmuşlardır. Dolayısıyla biz, biz şuna inanıyoruz. O zaman siyasi partilerin kapatılmasını o zaman açıkça ve dolaylı olarak destek olan siyasi partilerin, ben biliyorum ki vatandaşlarımız tarafından kimin daha özgürlükten yana, kimin daha adaletten yana, kimin nasıl düşünce ve ifade özgürlüğünden yana karşı olduklarını görmüşlerdir. Yine aynı şekilde o dönem içerisinde kimin statükocu olduklarını, kimin tabucu olduklarını da yine aynı şekilde iki bin on referandumunda açıkça ortaya konulmuştur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti içe kapalı, halka tepeden bakan ve sonu sorun üreten değil, halktan aldığı güçle halkın taleplerine dayalı olarak sorun çözen, katılımcı, demokratik ve çoğulcu bir yönetim anlayışını esas almaktadır.
Devlet millete hizmet için vardır diye düşünüyoruz ve bu ilke doğrultusu etrafında demokratik yönetim uygulamalarında ülkemize kazandırdık. Vatandaşımızın hayatını kolaylaştırmayı, insanların temel hak ve özgürlüklerinin kullanmasının önündeki engelleri bir bir kaldırdık, kaldırmaya da devam ediyoruz. Amacımız daha özgür bir ülke. Amacımız hukukun tas tamam olduğu, hukuk devleti ilkelerinin tas tamam olduğu, hukukun üstünlüğünün hakim olduğu bir ülkeyi gelecek nesillere bırakmaktır diye düşünüyoruz ve bu uğurda çalışmaya devam ediyoruz. Değerli başkan, değerli milletvekilleri, yönetimde şeffaflığı, hesap verilebilirliği ve her kademede katılımcı esas alıyoruz. AK Parti siyaset kurumuna güvenin iyice azaldığı bir dönemde kurulmuş ve iktidara gelmiş bir partidir. Ülkemizde siyaset kurumunun tekrar güçlendirilmesi, siyaset ve siyasete ciye tekrar güven kazandırılması için mücadele etmektedir. AK Parti siyaseti dürüstlük ve liyakatla birlikte almış ve siyaseti ahlaki bir çizgiye yerleştirmiş bir partidir. Demokrasilerin olmazsa olmazı sivil siyaset ve siyasi partilerdir. Siyasetin üstün bir değer olarak görüyoruz. Siyaseti milletimizin desteğiyle yapıyoruz. Milletimizin iradesini ve rehberliğini esas alıyoruz. Milletimize güveniyoruz. Onun güvenini her şeyin önünde olduğunu inanıyoruz. AK Parti toplumsal merkezi bile ile siyasi merkezi millet ile devleti bir araya getirmiş ve toplumsal barışı sağlamış bir partidir. Çağdaş toplumlarda vatandaşların değişik alanlarda haklarını aramalarını, tepkilerini dile getirmelerini örgütlenmeyle mümkün olduğunu biliyoruz. AK Parti olarak inanç ve düşünce ile örgütlenmenin önündeki engelleri bir bir kaldırdık. Dernekler kanunu değiştirdik, vakıflar kanunu değiştirdik. Yine aynı şekilde çocukların dahi vakıf kurmasının yolunu açtık. Şu an parlamentomuzda halkın yüzde doksan beşinin temsili sağlanmış durumdadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti iki bin bir yılında kurulmuş Ve parti tüzüğümüze de teşkilatlarımızın tamamında il, ilçe, belde, il genel meclisi, belediye meclisi, belediye başkanlıkları ve milletvekilliklerinde üç yıl şartını getirmiş bir partidir. Demokrasiden bahsedenlerin, özgürlükten bahsedenlerin, vatandaşın önündeki engelleri kaldırmaktan bahsedenlerin, siyasi partilerin AK Parti'den örnek almalarını, ona göre kendi tüzüklerini de üç dönem şartıyla uygun bir şekilde getirmelerini de demokrasimizin gereği olarak düşünüyoruz ve bu durumu onlara da tavsiye ediyoruz. Değerli başkan, değerli milletvekilleri, biz bu üç dönem şartını teşkilatlarımızın tamamında uyguladık. Yeni dönemde de inşallah hem iki bin on dört mahalli seçimlerinde ve iki bin on beş genel seçimlerinde de aynı kuralı uygulayacağız. Yine aynı şekilde biliyorsunuz AK Parti olarak seçilme yaşını otuzdan yirmi beşe düşürdük ve şu an görüyorsunuz AK Parti sıraları içerisinde yirmi beş ile otuz yaş arasındaki kardeşlerimizin e, onların duygularını, düşüncelerini ve onların geleceğe dair düşüncelerini de yine bu parlamentodan tüm halkımıza sunmayı asli bir görev olarak görüyoruz. Yine aynı şekilde geçenlerde Başbakanımızın ifade etmiş olduğu gibi artık madem ki on sekiz yaşındaki bu yarınlarımızın teminatı olan gençlere biz inanıyoruz, güveniyoruz. Onlara seçme hakkı, seçilme hakkını veriyoruz. Biz yine aynı şekilde onların da on sekiz yaşındaki kardeşlerimizin de aynı şekilde madem ki seçilme, seçme hakkı var, seçilme de hakkı olsun diye onunla ilgili olarak çalışmalara devam ediyoruz. Değerli başkan, değerli milletvekilleri, yine aynı şekilde şu an e, AK Parti grubu içerisinde Cumhuriyet tarihinin en fazla kadın milletvekillerinin temsil olduğu bir gruba haiz bir parti anlayışıyla hareket ediyoruz. Sadece milletvekillerimizi sadece milletvekili olarak değil, hem parti teşkilatlarımızda hem il genel meclislerinde ve hem de belediye meclislerinde de yine aynı şekilde bunların önünü açtık. Onları sadece oy deposu olarak değil, gençlerimizi sadece afis asan insanlar değil, yönetimde de söz sahibi olsun insanlar istiyoruz. Madem ki Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında, iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin güçlü bir ülke olmasını, kadir bir ülke olmasını ve bilge bir devlet olmasını istiyoruz. O halde yarınlarımızın teminatı olan yavrularımızı da, gençlerimizi de yönetimde söz sahibi etmeye, etmemiz gerektiğine yürekten inanıyoruz. Madem ki iki bin yetmiş bir yılında dünyanın güçlü ekonomisi olan bir ülke haline getirmek istiyoruz. Yine aynı şekilde gençlerimize yönetimlerin her bir kademesinde söz sahibi olmalarını, yönetimde etkin olarak rol almalarını istiyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Biliyorsunuz AK Parti olarak sivil toplum örgütlerinin, siyasi partilerin tepkilerini yasal olarak yapmasından yanayız. Ancak yakıp yıkmakla ülkeyi dış dünyaya demokratik bir ülke olmadığını göstermek isteyenlere karşı ülkede kara propaganda yayanlara da hukuk devleti ilkesi gereği yargı önünde hesap vermesi ve herkesin hukuka, adalete ve kanuna uygun olarak eylem yapmalarını da yürekten istiyoruz. Biz AK Parti olarak şuna yürekten inanıyoruz. Hiç kimsenin ama hiç kimsenin suç işleme özgürlüğünün olmadığını yürekten inanıyoruz. Yine hiç kimsenin kamu malına zarar verme özgürlüğünü olmadığını düşünüyoruz. İnsanları tencere tava sesleriyle rahatsız etmelerini de, onlara tahrik etmelerini de, özgürlüğünde sınırlamalarını da asla kabul etmiyoruz. AK Parti olarak çoğunluğun azınlığa tahakkümüne de karşı olduğumuz gibi azınlığın çoğunluğa da tahakkümüne de karşı olduğunu söylüyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.